Merhaba, hoş geldiniz. Spider-Man'in yeni bölümünden herkese selamlar arkadaşlar.
Need to figure out what happened with the water.
Geçtiğimiz bölümde arkadaşımız tarafından ihanete uğramıştık.
Maybe someone here knows.
Bu bölümde neler olacak ben de çok merak ediyorum. Sözümüzü çok uzatmadan hemen oyunumuza giriş yapalım. Şimdiden herkese keyifli seyirler. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Tek farkı evimizden çıktık, direkt dışarı doğru uğradık. Buradan oyunumuza devam ediyoruz. Evet, devam ediyoruz fakat nereden gidebiliriz?
Gotta run, but it was so cool seeing you in person.
Tamamdır.
Hey, I found Phin's setup, the Oscorp Science Center.
Spider-Man moduna geri girdik.
It's closed for renovations.
Oh my. Our energy converter that won the middle school science fair. That's how she's gonna finish making the Nuform unstable enough to blow up Roxxon Plaza.
Whoa. It's like she picked it to get back at you.
Maybe she did. <sighs> Thanks, Ganke.
It's my job. Speaking of, time to help your mom evacuate Harlem. Later.
Okay. Oscorp Science Center. Phin needs to know what'll happen if she goes through with her plan. And if she won't listen, I'll take the Nuform.
Ver görevimizi abi, ver görevimizi.
Destroy it if I have to.
Güzel. Bir an önce bize ihanet eden arkadaşımızı bulup peşine düşüp hesabımızı soralım. Gerçekten geçen bölümde çok fazla moralimi bozmuştu. O kadar zaten güvenmiyorum. Oyunlarda zaten güvenmediğim insanlar hep bize bir kazık atıyor. Uncharted'da olduğu gibi. Orada da abimizden kazık yemiştik.
Come on, Phin.
It's Phin. Leave a message and I'll listen to it eventually.
Ha, bak bir de utanmadan arıyor.
It's Miles. I know I'm the last person you want to talk to right now, but you need to listen.
Ha, gel sesli mesaj bırakıyoruz.
Krieger updated the specs on the reactor. If you plug unstable Nuform into it...
Evet, şurada bir soru işareti var arkadaşlar. Ufak bir bekleteceğim.
The length of your message has exceeded this user's limit.
Neredeydi bu? Şurada.
Please hang up and
<sighs> I'll call her later.
Herhalde tepede.
I really...
Gençler neler oluyor? Ne oluyor burada? Ben size demedim mi kavga etmek yok? Demedim mi ben size kavga etmek yok diye. Benden havaya gel abi. Gel abi. Biraz fazla mı acımasız dövdük acaba?
That'll teach you not to do that again.
Aynen öyle. Çok güzel bir bölümdü. Teşekküre gerek yok.
Yeni bir eşyamız var mı? Onu merak ediyorum. Bu olabilir mi? Hayır. Bu ne ya? Şu nasıl? Bunu zaten kullanıyoruz. Şuradan bir tane eşya açılmıyor mu? Bakıyorum ama eşyayı göstermiyor arkadaşlar. Bunu göster. Vay bak bu güzelmiş. Ben bunu almak istiyorum abi. Bunu nasıl alabiliriz? Paramız mı yok? Paramız yok galiba arkadaşlar. Evet, gözlerim şuraya bakalım. Evet, burada herhalde gücümüzü çoğaltabiliriz arkadaşlar. Bir tane gücümüz gelmiş. Onu biraz çoğaltalım. Şunu bir dakika, şuradaki şeyi yükseltelim. Bu neydi? Bu da güzel. Yumruğumuzu biraz güçlendirelim arkadaşlar. Mecburuz çünkü buna. Abi hep buradan güçlendirmeyelim. Bir de buradan güçlendirelim. Hadi bir de seni de güçlendirelim. Yumruk önemli. Yumruk çok önemli. Evet, yumruğumuz önemli. Alalım onu. Tamamdır arkadaşlar, bu kadar yeter. Çünkü bazen adamlara vurduğumuz zaman adamlar baya bir geç düşüyor yere. Neredeyse geldik. Evet. Gidelim. Daha çok az kaldı. Grafikler olsun, tasarım olsun, gerçekten şahane bir oyun. Bu ne böyle? Batman'in işareti gibi bir işaret var. Acaba yine arkadaşımızla kapışacağız derken ne oldu? Biri bana vurdu galiba.
Sorry about this, nephew.
Evet, bu da bizim dostumuzdu. Bu da bize ihanet etti. Yeşil bir şeyle vurdu bizi. Ne yaptın acaba?
Can't let you go back out there.
Kriptonit mi yaptın? Evet, gücümüzü kullanamıyoruz. Ha, seni bir dövelim abi biz.
Let Krieger and the Tinkerer kill each other. Go back to being Spider-Man when the heat dies down.
And what? Just hide down here? I don't get to pick and choose when I'm Spider-Man. I gotta stop Phin.
Arkadaşlar ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Biz dilenci değiliz.
No, you gotta survive.
Sadece abone ve emeklerimizin karşılığını vermek için beğen tuşuna basarsanız bizi gerçekten çok
I've been trying to teach you that, but you don't listen.
You want me to survive so bad?
mutlu edersiniz. Şimdiden çok teşekkür ediyoruz.
Why sell me out to Krieger?
Wasn't a sellout.
Yeah.
I'm serious. You were never supposed to get caught. Krieger broke our deal.
You want it back in the family, and that's the best you could do?
I saved your life.
You threw me in a cell!
To protect you.
Like this is protecting me?
Damn it, Miles! I'm not gonna lose you too!
And I'm not gonna let people die just to save my skin. You underestimated me.
İşte bu ya. İşte bu abi, gerçek gücünü göster işte.
No.
Şunu bir döverim abi ya. Gel lan buraya.
Don't fight me on this.
I don't want to, but I can't stay down here.
Ha? Ne oldu abi? Hoppala.
Then I'll do what I have to. Keep you safe.
Vay, kaçacağız değil mi?
His cloaking tech. I need to short it.
Hayırdır? Evet, düşmanımız güçlü. Şu ne?
This isn't about me at all. It's about you.
Hoppala.
You're afraid.
Don't you turn this on me.
Bir dakika. Ben ona kafamı yordum.
You can't counter every trick. When are you gonna understand that I have to fight for this city?
What?
Ya adam olacaksın adam.
You don't realize I'm the only one trying to save you.
Adam olacaksın.
And I'm trying to save everyone else.
You think you can beat the Tinker? Roxxon, you can't.
I have to try.
Didn't your mentor teach you about picking your battle?
He taught me to put other people ahead of myself. What the?
You got tricked. Roxxon counted it.
Whoa!
Stay back, nephew. You don't get how the real world works. Dog eat dog.
Not if we make it better.
Without your power, what are you?
I gotta stay away from those things. You don't get it. You never fought for anyone but yourself.
Maybe that's why I'm still alive. Give up!
Throw yourself at enemies you can't beat. Know who else did that?
Sen bizi zayıf halka sandın galiba ama arkadaşımızsın diye acıdık.
Say his name!
You want your mom to bury you too?
Ama acıma yetime demişler.
I won't let you.
Holograms? More tech from your buddies at Roxxon?
Al işte.
You can't keep up. You're naive, nephew.
Herhalde onun aletini bozduk galiba arkadaşlar.
Still a kid looking up to Spider-Man.
No, I'm the kid who knows people are looking up to me.
Aletini bozduk galiba.
Get back.
You were never gonna accept me as Spider-Man. The risk I gotta take?
You're right. I'm done letting my family die trying to play hero.
Come on, give yourself away.
How far will you take it?
Çok güzeldi.
You gonna kill yourself proving you deserve that mask?
Oo, yanlışına mı vurmuşuz?
If that's what it takes.
Neredesin?
Man, please, don't do it. Don't throw you.
I'll do what I have to, just like you.
Çok güzelsin.
I told you you can't keep up.
Allah. Adam bu sefer güçlü. Allah Allah.
Gotta stay away from that shield.
Nasıl oluyor ya?
There's too many.
Bak işte. Neredesin sen abi? Ha tamam çözdüm.
To keep you safe.
That shield.
What do you owe the city, huh?
İşte, evet çözdüm.
I'm done proving myself to you.
I made so many excuses for you.
Evet. Al. Hak ettiniz abi.
I know I messed up. I let you down. We're family.
Family? That didn't stop you from lying to me, manipulating me, fighting me. Being family isn't enough anymore.
Doesn't have to be like this. You, me, hating each other. That's how it happened between me and your dad. I don't want to repeat that.
I don't either. But I can't be the person you want to turn me into. I can't turn my back when people need me. I have to be better than that.
Ben olsam bir tane daha çakmıştım. Okkalı bir tokadı. Ama Spider-Man dostumuz biraz daha merhametli. Evet, bu arkadaşımızın da işini bitirdiğimize göre şuradaki hedefimize gidebiliriz arkadaşlar.
Ganke, my uncle just kidnapped me. Locked me up.
What? Dude, are you okay?
I had to fight him.
Hemen hedefimize gidelim.
Then I said, I told him, we're done. For good.
I'm sorry. That can't have been easy.
It's what I had to do. I'm headed to the Science Center. Call me if things get bad in Harlem.
I will. Good luck, Spider-Man.
Neredesiniz abi? Şurada mısınız? Buradaki ne?
Howdy, Miles. This challenge tests your point launch skills. Hit all the checkpoints before time runs out.
Aa, evet, anladım.
Approach the prompt to begin.
Peter Parker'dan yardım istiyoruz herhalde.
You've got this.
Oh, I'm ready for this. Let's boogie.
How about some point launch practice?
Ne oldu? Aa,
That's it. The point launch is an essential spider skill. When you got a motor, web swinging will get you there, but point launching will get you there now.
Halfway done. Keep it up.
güzel hareketti. Başka nerede var? Başka nerede var? Şurada var.
Keep going. You're almost there.
Diğeri nerede? Herhalde Peter abimiz bize görevler veriyor arkadaşlar.
Simply amazing. Nice job, Miles.
Oldu.
Hit a point launch just right and you'll accelerate like crazy.
Görevi tamamladık arkadaşlar.
Super helpful when chasing especially speedy pigeons.
Başka ne var?
Not that I would know anything about that, of course. <clears throat>
Eyvallah dayı oğlum.
Oh, man. Was that for Howard? I've heard about his pigeons.
Keep up the great work, and I'll see you at the next challenge.
Peter abimizden de yardımımızı aldığına göre, görevi tamamladığımıza göre şuradaki görevi gidelim. Nasıl varlık verdin ya?
Museum closed for renovation, and the underground moves right in. Phin's gotta be inside.
Hope I can be there to see the explosion. It'll change everything. Fisk ran the city for years. After the plaza,
Tamam, üçgene basacağız da önce şunu bitirelim. Bitirelim abi. Hemen geri mi çıkalım? Tamam. Görünmez olmamız şart arkadaşlar. Şurada bir eleman var. Yakalandık mı? Ne oldu? Hay Allah. Arkadaşlar canımız hiç yok. Canımız hiç yok. Canımız hiç yok. Canımız hiç yok.
Oh, I hate when I do that.
Can basalım, can basalım. Can basmamız lazım. Buraya ne oluyor? Hop. İçtim. Uçan adam bunlar arkadaşlar. Uçan adam.
Go ahead, try and get up.
Gel abi gel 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 gel. Gel abi siz bunu hak ediyorsunuz yani. Hop dayağı yedik.
Evet arkadaş, tepede, en tepede bir adam var. Şu adama gitmemiz lazım bizim bence. Geldim kardeş, geldim. Sen yukarıdan bize... Oo.
All right. Let's see what kind of security they've got. In those shacks, which are locked and powered down. Need a new power source. Yeah, this'll work. Suit's gonna be musty. Webs won't reach.
Yeah, that doesn't line up.
Şunları çeviriyoruz fakat bir dakika. Şöyle atsam. Herhalde galiba arkadaşlar. Şunu şuraya yapıştıracağım. Bunu Allah Allah, bu da olmuyor. Bir dakika, bir daha çevirelim. Sen bir daha çevir abi. Tam mı ters olacak? Şu şekil mi olacak? Bakalım. Yo, böyle de olmuyor. Fakat şunu bir çevireyim. Bir şekilde şunu biraz bana biraz gelsin yeter ya. Ha, şimdi oldu galiba. At abi bir tane. Olmadı mı? Niye olmuyor? Bir dakika. Neredesin? Olman lazım. Oluyor mu? Abi şuradaki demire de değiyor deme yani sakın. Bir daha şuraya çıkalım. Şimdi bir daha deneyelim. Sen acaba önce içindeki şeyleri mi patlatacağız ya? Bir saniye. İçeriye girebiliyor muyuz? Hayır, giremiyoruz. Bir de bu içeriye nasıl gireceğiz arkadaşlar? Şu içeride şeyler var ama Yani çözemedim. Abi senin çözülmen lazım yani. Seni alıyorum. Seni buraya getiriyorum zaten. Otomatikman buraya girmen lazım. Hayır, olmuyor. Herhalde. Acaba şu ortada bir şey yapmak zorunda mıyım? Bir daha çeksek mi acaba? Şimdi oldu mu? Gel bakayım bir daha deneyelim. Bir daha, heh, tamam. Şimdi oldu. Buradaki kapı açıldı arkadaşlar.
Got it. Sticky and productive.
Biraz uğraştırdı. Nerede? Şurayı patlatacağız sanırım. Bir dakika bakalım. L1. Aynen burayı açacağız. Aç abi hemen. Tamamdır. Şimdi bu buraya ait oldu.
That's one. Feeling good.
Güzel. Şimdi bu nasıl olacak? Ona bakmak istiyorum. Peki bir daha çevirebiliyor muyuz sizi acaba? Bir daha çeviremiyor muyuz? O zaman şuradan şunu alıp bir dakika enerjiyi alıp şuna mı vereceğim?
Oh, this is gonna work.
Aynen öyle. Bu da tamam.
This is working. A couple more.
Şimdi ne kaldı abi geriye? Ne kaldı geriye? Şimdi şurada bir şey var. Evet. Enerjiler tamam. Fakat burayı nasıl yapacağım? Şu arkada bir enerji. Evet tamam galiba anladım. Tamam. Bir saniye. Şimdi buradan bir soket alacağız mecburi. Şuraya vermemiz lazım ama bunun soketi nerede abi? Abi sen çevriliyor musun? Sen çevrilmiyorsun. Şurada mı bir soket var? Evet. Yok hayır. Soket yeri burada. Evet. Şu ne? Şurada bir işaret var ama abi şunu alabiliyor muyuz şuradan? Çık şuradan sen. Açabiliyor muyuz burayı? Aynen öyle arkadaşlar. Tamam. Al abi bunu. Getir buraya. Heh, tamamdır. Bunun herhalde kapısı açıldı.
Yes. I saw one more.
Tamam bu da tamam.
Can't believe how well this is working.
Şimdi diğeri nerede? Bir de şu en arkada mı var acaba? Onu merak ettim. Şu tarafta var. Aynen öyle.
Fakat şu olması lazım galiba. Bu zaten bunu bağladık mı? Bağlamışız galiba ona. Şunu mu bağlayacağız? Açıl abi sen de. Seni de hemen patlatalım. Oyun biraz şey. Fakat bunun içeriğine nasıl giriyoruz abi? Senin şeyin nerede ya? Bir dakika. Senin abi senin şey nerede? Şurada bir şey var. Bir dakika. Şuraya bir gideyim. Burada bir şey var. Bunu bir patlatmamış mıydık biz zaten ya? Evet, bunu açmamız lazım. Bunu nasıl açacağız? Bir saniye. Şimdi. Acaba şuradan da mı? Şuradan tutup da buraya mı vereceğiz? Aynen öyle. Aynen öyle. Çok güzeldi. Sanırım görevimiz tamam arkadaşlar.
Oh, sweet. Time to break the underground's toys.
Hadi geri gidelim o zaman görevimize. Hoppala geldik. Burayı ne yapacağız? L1 kare üçgen. Tamam. Kare çarpıymış. Hoppa girdik. Herhalde çok güzel bir bölüme denk geldik.